Evet gençler, bugün vlogu Columbia Üniversitesi'nin kampüsünü açıyorum. İnanılmaz muazzam bir ortam var. Geçen videoda da gösterdim. Şurada Butler Kütüphanesi var. İşte çok eski, böyle bayağı filozofi, Aristo'nun falan böyle bir sürü heykeller var. Carca inanılmaz böyle tarihi hissettiriyor. Her neyse. Şimdi bugün Columbia Üniversitesi'nden vlogumuzu açtık. Bugün ne yapıyoruz? Bugün e, saat şu anda iki. İşten çıktım. iki ile dört arasında Columbia Üniversitesi'nde bu öğrenciyi bir araya getirip böyle bir happy hour tarzında bir şey organize ediyorlar ki aynı dönem başlayan işte bilgisayar mühendisliği, master'ındaki öğrencilerin birbirini tanısınlar, belki hocalar gelecek vesaire. O yüzden güzel bir tanışma ortamı olacak. Bu da zaten yarın dönüyorum e, San Francisco'ya ablamla beraber. Dönmeden önce son bir kere daha işte buradaki insanlarla tanışacağız ve haftaya pazartesi de okulumuz açılacak. İlk dersime başlıyorum. Generatif modellerin altyapısıyla alakalı bir tane ders aldım. Bayağı da heyecanlıyım. Hem okula döneceğim için hem de dersin konusundan dolayı. Şimdi bakalım bu etkinlik nerede oluyor? Onu falan bulup bir insanların yanına gitmem lazım. Sonra size nasıl geçti, neler oldu onları anlatacağım. Ama şimdi birazcık etrafı göstereyim size. Section'ları şey diye bölmüşler. Machine Learning, Computational Biology, Computer Security ve Foundations of S F, C S bir odada. N L P, Software Systems, Network Systems başka bir odada. Kariyer için başka bir yer var. Refreshment and Snacks için başka bir yer var. Biraz saçma olmuş. Niye böyle bölmüşler acaba? Thesis için ben oraya gideceğim. Tezliğe gideceğim. Bakalım oradaki tipler nasıl. Bir de belki Machine Learning'i de bakarım nedir ne değildir diye. Burada da galiba bir oryantasyon partisi olacak. Hani bizim için değil tabii ki de de undergrad öğrencileri, yeni gelenler için büyük ihtimalle bir parti gibi bir şey yapacaklar okul başlamadan önce. Hadi bakalım bulalım odamızı şimdi. Bugün işin geri kalanını da şu arkada kütüphaneden çalışacağım. Gözükmüyor şimdi ama. Okul inanılmaz tatlı. Şu arkada böyle bir bahçe alanında yeni gelen öğrencilere böyle biri bir şeyler anlatıyor. Böyle balonlarıyla oturuyorlar falan. Ve okul hakikaten çok şey duruyor ya. Çok klas duruyor her şeyle. Tasarımı, bahçesi. Arizona State Üniversitesi de güzeldi. Palmiyeler falan filan ama ya bu daha başka bir seviyede olduğunu hissettiriyor çoğu açıdan. Bakalım dersler nasıl olacak. Şimdi burada da yine böyle bir ekip oturmuşlar. Oryante oluyorlar. Ben tam olarak nereye gideceğimi bilmiyorum aslında şu anda. Bilgisayar Mühendisliği Fakültesinin nerede olduğunu biliyorum. Çünkü Lecture Hall dört yüz seksen diyor. O bir bina olduğunu düşünmüyorum. O binanın içinde bir tane oda olduğunu düşünüyorum. O tarafta yine bir şeyler oluyor. Her taraf freshman kaynıyor. En son Kutay'la bu kadar detaylı gezmiştim. Ben Kutay'ın evinde kalırken Kutay'ın öğrenci kartıyla e, şuradaki Alt katta fitness center var. Hatta orada bir tane video çekmiştim. Paylaştım mı paylaşmadım mı hatırlamıyorum. Ama gerizekalı bir çocuk telefonum üzerine ağırlık düşürdüğü için ekranım kırılmıştı. Ama benim de hatam var. Telefonumu saçma bir yere koymuştum. Şimdi bilgisayar mühendisliğine vardık. Çok ilgi çekici bir bina değil. Ee, bakalım şimdi odamızı bulacağız. Evet, şimdi bayağı bir insanla tanıştım. Oryantasyondan çıktım. Tezle alakalı çok verimli şeyleri öğrenemedim. Ama bir sürü benim gibi, ya bir sürü demeyeyim de beş altı kişiyle daha tanıştım. Biri işte bir kız Meta'da çalışıyor, birisi Google'da çalışıyor ama bunlar New York ofislerinde. Sonra bir tanesi küçük bir startup'ta çalışıyor galiba. Ya çok küçük değil de. Bir tanesi de Boston'da çalışıyor. altı yedi insanla tanıştım bu şeyde çalışan. Hem çalışıp hem de part-time master'ını yapan. Onlarla böyle beraber bir WhatsApp grubu oluşturuyoruz. O çok iyi olacak. Çünkü yani tek başına böyle yanında hiçbir arkadaşın olmadan bu dersleri yapmak yani çok sıkıcı olur. Ama esas size söyleyeceğim şeylerden bir tanesi, buradaki öğrencilerin bana sorarsanız yüzde doksan beşi, benim gözlemim, hani matematiksel olarak bilmiyorum ama yüzde doksan, yüzde doksan beşi yabancı. Amerikalı beyaz tenli bir tane çocuk gördüm. Onun dışında başka hiç kimse yoktu. Herkes başka bir yerden. Yani herkesin yapmaya çalıştığı şey undergrad'ımı ülkemde yapayım, ucuza yapayım. Ondan sonra da bam Amerika'ya geleyim. Kolombiya'da master patlatayım. Sonra e, umarım güzel bir iş bulurum kafasında. Okulun parası yüz bin dolar abi. Bir de onun üzerine gidiyorsun yaşama parası çarçurt. iki yüz bin dolar yatırıyorsun ki Amerika'da iş bulasın. Ama herkesin dediği bu markette iş bulabilecek miyim, ne olacak hiçbir fikrim yok vesaire. O yüzden e, durumlar böyle ya. Bu insanların hiçbirinin bursu yok. T A'lik vermiyorlar. Herkesin amacı aslında benim sahip olduğum işe sahip olmak. Tek bence amaçlı olan insanlar benim gibi işte çalışıp buraya research yapmaya, tez yazmaya gelen insanlar. Bence sadece biz hakikaten e, buraya gerçek hani master amacıyla geliyoruz. Yani research amacıyla geliyoruz. Ya da belki P H D yapmak istiyor muyuz onu anlamak için buraya geliyoruz. O yüzden o insanla tanışmak çok önemliydi. Aynı kafadayız çünkü. Durumlar böyle. Şimdi Wu'da yemek yemeye gidiyoruz. En son Kutay'la video çekerken yemiştim. Şimdi restorana geldik. Kimse de yok. Buradan birazcık çalışacağım. Yemeğimi yiyeceğim. Sonra kütüphaneye geçeceğim. Ve arkadaşlarımla buluşacağım. Ablamla da akşama doğru e, komedi şova gidiyoruz. O da bayağı keyifli olacak. Size orayı da anlatırım belki eğer vlogu o zamana kadar bitirmemiş olursam. Hadi bakalım girelim içeri. Çorbayı niyeyse hiçbir yerde bulamıyorum. Kutay iddia ettiğine göre bu çorba her yerde var ve çok klasik bir çorba. Ama ben niyeyse sadece burada yiyebiliyorum ve galiba artık öyle bir hale geldi ki sadece burada yiyebileceğim. Hep böyle bir akşam böyle dışarı çıktığımızda sabah aç kalkıyorsun, yorgun kalkıyorsun.
Kutay'ı zorla buraya getiriyorum. Kutay artık sadece ben geldiğimde burada yiyordu. Kusana kadar buraya getirdim. Bir beş gün buradaydım herhalde, altı kere falan buraya geldim. Burayı da koşarken buldum. Böyle random bir şekilde gelişti. Şimdi Kutay'ı da güzel güzel andık. O şimdi e, işten izinli Türkiye'ye gitti. O yüzden tek başıma yiyorum. Bir de artık zaten Columbia'da okumuyor, mezun oldu. Ben yemeğimi yiyorum. Haydi görüşürüz. Şimdi kütüphaneye geldim. Buradan çalışacağım biraz. İşimde iki saat daha çalışmam lazım. Sonra ablamla buluşacağız. Hadi ben kaçıyorum. Ya kesinlikle kampüste olmanın insana verdiği bambaşka bir duygu var. Şu, şu üniversite çok güzel gözüküyor şuradan. Ay kütüphane. Bu ne abi ya? Uzun zamandan sonra ilk defa hakikaten bu kadar heyecanlı hissediyorum. Çünkü üniversite ya da işte ne bileyim master, under lisans derecesi, hep böyle insan kendi için bir şeyler yapıyor. Ne kadar fazla çalışırsan o kadar kendin için alıyorsun. O yüzden inanılmaz keyifli. Yani kendi işinin sahibi gibi hiç kimseye hesap vermeden takılıyorsun. Ve kampüste işte mesela bir sürü işte şimdi lisansa başlayan öğrenci var, cart var, curt var. Herkes heyecanlı, herkes insanlarla tanışmak istiyor. Çoğu benzer insanlar. Ya inanılmaz keyifli duruyor. Şu anda burada e, freshman olup da şeye başlayan, işte lisansa başlayan gençleri görünce bayağı e, imreniyorum. Çok güzel bir kampüs. Evet, durumlar böyle. Güzel bir gün geçirdik. Yine bir sürü insanla tanıştık. E, Master'ın birazcık hani para tuzağı olduğunu gerçekten gözümde gördüm. Ama tabii ki de ben bunu böyle kullanmayacağım. Buranın da sonuna kadar suyunu çıkaracağım. Bakalım durumlar böyle. Şimdi ablamla Comedy Show'a gidiyoruz. Yarın da bu arada San Francisco'ya geri dönüyorum. O yüzden kampüsteki son günüm bu dönem için. Ama belki haftaya tekrar gelme ihtimalim var. Daha belli değil. Bakacağım biletlere. Research sempozyumu varmış, ona geleceğim galiba. Hadi görüşürüz.